Merhaba herkese, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün hem çok neşeli hem de çok heyecanlı olduğum bir gün.
Herkese selam.
Selam. <laughs> Bugün hazırlanmış durumdayım.
<laughs>
Bu hazırlık kime derseniz tabii ki de size. Sizler için hazırlandım. Bugün size bir duyurum var. Zaten gördünüz ama yani ne uzatıyorsam web sitemiz açıldı. <laughs> Artık alışveriş yapabilirsiniz. Bir süredir hazır ama bekletiyorum. Kutuların gelmesini, teşekkür kartlarının gelmesini böyle ufak detaylar için bekletiyordum ama daha fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü sizler de soruyorsunuz. Ben de çok heyecanlıyım, hevesliyim. O yüzden daha fazla bekletmiyorum ve artık aktif olduğunu, alışveriş yapabileceğinizi sizlere duyurmak istiyorum. İlla ki sorularınız ve merak ettikleriniz vardır. Bunları yorumlara yazın, mutlaka cevaplarım. Onun dışında web sitesini tabii ki de buraya yazıyorum şu an. Burada görebilirsiniz. Açıklamaya zaten web sitemizin linkini, Instagram adresimizi koyuyorum. Oralardan bakıp takip edebilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Web sitesinin A'dan Z'ye her şeyiyle ben uğraştım ilk gününden beri. O yüzden benim için çok ayrı bir yeri var. Benim bebeğim diyebilirim. Çok çok heyecanlıyım yani zaten yansıyordur ve görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Süreci size yansıtmaya, sizlerle paylaşmayı, sizi dahil etmeye çalıştım. Çünkü sizlerin bana desteği çok güzel ve çok hoşuma gidiyor. Gerçekten benim için çok anlamlı. O yüzden her şeyine dahil olun, her şeyini görün istedim. Elimden geldiğince de paylaşmaya çalıştım. Bugüne kadar web sitesiyle alakalı geçtiğim yolları sizlerle paylaşıyor olacağım. Fotoğraf çekimleri, ürünlerin hazırlanması, ondan sonra tasarımlar, bunların her şeyiyle ben ilgilendim. Gerçekten benim için çok güzel bir süreçti. Bunları da olabildiğince size yansıtmaya, sizleri de dahil etmeye çalıştım. Neler yaşamışız, nereden nereye gelmişiz ve şu an ne yapıyoruz yani. O yüzden siz onları biraz izleyin. Ondan sonra web sitesiyle ilgili detaylara yine geliriz. Web sitesi hazır sayılır ama ben de kullanmayı iyice öğrenmek için bugün yüz yüze bir eğitime gidiyorum. Günaydın. Yeni bir gün. Yine ben. <laughs> Fotoğraf çekimi yapacağım bugün. Ürünlerin fotoğraflarını çekeceğim. Web sitesi aslında taslak olarak hazır. Ürünleri ekleyeceğim. Sonra fiyatlar belirlenecek falan. Ürün çekimi yapıyorum. Baş başında.
Evet.
Mesaimiz bitti kocam.
Bitmedi daha benim.
Saat. Günaydın. Başka bir gün ve ben yine çekime gidiyorum. <laughs> Bugün ışık falan böyle dekorasyon yaparak çekim yapacağız. İşte gelirken yolda şöyle bir çam buldum. Aldım. Şimdi paket yapıyoruz kocamla.
Göstereceğim. Ben yaptım. Ben yaptığım için daha iyi hissediyorum. Göstereyim. Artist artist konuşuyor oldu. Kartvizitler geldi. Ay çok güzel olmuş. Bakın. Beğendim. Bakın.
Ne diyeceğiz?
Web sitemiz açıldı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Zahide olmasa yapamazdık. Şimdi o doğru.
Teşekkür ederim.
Evet, kimse ilgilenmezdi.
<laughs> Alper bana dedi ki böyle böyle bir iş var.
Hı hı.
Bununla ilgilenirsen yapalım. Ben dedim ki tabii ki.
Evet. Olur. Fotoğraf çekimi yaptı.
Evet. Ama bir günde bitmedi tabii ki de. Bir süreçti o yani.
Tabii canım. Bayağı uzun sürdü yani.
Evet.
Tasarım yaptı.
Evet. En sevdiğim şeyler. <laughs>
Hı hı. İyi bakalım şimdilik.
Evet. Öyle böyle şöyle derken aktif oldu yani artık.
Hı hı. Sadece fiyatlar buradakine göre biraz daha pahalı.
Evet. Onun bilgilendirmesini de yapalım istiyorum. Çünkü
Çünkü işte araya kargo giriyor. Ne bileyim aracı firmalar giriyor. Şey için. Ödemeler için aracı firmalar giriyor. Orada maliyet çok fazla çıkıyor. Yoksa fiyatlar uygun aslında. Ya yine de diğer internet sitelerine göre veya ne bileyim Trendyol'da satılan ürünlere göre fiyatlar daha uygun. Öyle söyleyebilirim.
evet. Yani araştırma yaptık ve olabildiğince satabildiğimiz kadarıyla uyguna satmaya çalışıyoruz. Zaten amacımız toptan fiyata uygun bir şekilde kaliteli taze ürünlerimizi sizlere sunmak.
Hı hı. Hı hı.
Bunu amaçladığımız için fiyatlarımızı asla yükseltmiyoruz. Minimumda tutmaya çalışıyoruz. Umarım sizler de hani hem lezzet hem fiyat açısından memnun kalırsınız. Ben işte buraya da davet ediyorum.
Hı hı. Buraya gelseniz ayrıca daha uygun alabilirsiniz internete göre.
Evet. <laughs> Yani ben adresi zaten buraya yazacağım. Instagram adresimizden de bulabilirsiniz. Oradan da lütfen takip edin, yorum yapın, kaydedin, paylaşın. Sevdiklerinizle de paylaşın. Önce tabii deneyimleyip ondan sonra paylaşmak da isteyebilirsiniz. Bunu çok iyi anlıyorum. Ama desteğinizi bekliyorum açıkçası. İşte buraya gelebilirsiniz. Eğer imkanınız varsa Sultanbeyli'deyiz. Bekleriz, her zaman kapımız açık. Çay kahve de içeriz, tanışırız, sohbet ederiz, ürünlerimize bakarsınız.
Hı, evet öyle oturmaya imkan var yani gelebilirsiniz.
Evet. Benimle oturabilirsiniz.
Benimle oturamazsınız muhtemelen.
<laughs>
<laughs>
Öyle yani, dediğim gibi her zaman bekliyorum. Bu şekilde heyecanlıyız. <laughs> Bu sürece de sizlerin dahil olması bizim için çok değerli, değil mi?
Hı hı, tabii ki.
Desteğiniz de yani. Ben de çok mutlu oluyorum. Alper de öyle. Onun dışında annem de mesela yorumları okuyor. Sizin beklediğinizi görüyor. Aşırı mutlu oluyor annem. Bana her gün de söylüyor işte. Kızım yine yorum yazmışlar, bekliyorlar falan diye.
Evet, evet.
<laughs> Yani bizi çok heyecanlandırıyorsunuz.
Yani.
Günaydın. <laughs>
İnternet satışının reklamı. <laughs> Özellikle Zahide ilgileneceği için muhtemelen güzel bir şey gönderecek yani.
<laughs> İnşallah. <laughs> Zamanla gelişir yani, daha başları eklemeler olur, gelişmeler olur. Başları olduğu için hatamız olabilir, eksiklerimiz olabilir.
Hı hı.
Ama bana her zaman ulaşabilirsiniz. İletişim adreslerimizi de zaten buraya yazıyorum. Instagram'dan da bulabilirler aynı şekilde. Her zaman sorunlarınızı çözmeye çalışırız, yardımcı olmaya çalışırız.
Hı hı.
Telefonun ucunda, mailin ucunda ben varım.
Evet.
Öyle düşünebilirsiniz.
Teknik destek aynı zamanda Zahide.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben de gelip Alper'i darlayacağım. <laughs> Şöyle olmuş, böyle olmuş, şöyle gitmiş gibi.
Hı hı.
Hazır mısın?
Çözeriz, çözmeye çalışırız yani her şeyi.
Evet. Bize güvenin.
Ne bileyim kırık gider, poşet patlamış gider falan. Ve onları tekrar ücretsiz göndeririz, sorun değil.
Evet. Yani telafi etmeye çalışırız.
Hı hı. Şimdilik hoşça kalın.
<laughs> Evet.
İşe devam.
Evet. Kocam gitsin. Biz devam edelim. <laughs> Barkod çıkardım. Bu ürüne barkod atadım. Barkodunu çıkardım. Şimdi bunu bilgisayara işleyeceğim ki okuttuğumuzda barkod yerini bulsun, fiyatı çıksın. Kasada daha hızlı işlem yapabilelim. Burayı da düzene oturtmaya çalışıyoruz hala. İşte Alper bugün tek tek barkodları kontrol ediyor. Okunmayan varsa, fiyatı yanlış olan varsa, barkodsuz ürün varsa bana söyle, ben de hallediyorum. Bugün de bunları bitiriyoruz. Her şey tamam oluyor. Yani yavaş yavaş tıkırına oturuyor açıkçası. Bu tarz işler açıkçası benim çok sevdiğim işler. Çünkü bunlar düzen demek, tertip demek, bir şeyi düzenleyip tertiplemek benim çok rahatlatan ve çok mutlu eden bir şey açıkçası. O yüzden mutlu oluyorum. <laughs> Böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Benim zıttım bir şekilde de Alper bu tarz şeylerle uğraşmayı çok sevmiyor. Bu konuda birbirimizi tamamlıyoruz. Şimdi bu barkodu atadım. Alper'e götürelim. Birazcık Alper'le de sohbet edelim. Oldu.
Oldu.
Bunlar da istediğin etiketler.
Şöyle.
Tartıda tarttığın şeyleri burada nasıl buluyorsun? Şunlar mı sadece var?
Sadece onları Eser abi atamış. Şuradan buluyorum.
Stok bul. Kırmızı diyorum.
Evet.
Peki nakit öderse buradan nakit seçiyorum.
Kayıt boz. Şunu kullanmıyoruz.
Bunu ikisi. Ödeme yaptığında buna basıyorum. Bitiyor mu işlem?
Hı hı.
Kasayı da öğrendim. Benim en sevdiğim şey çiğ kaju. Çiğ fındık çok severim. Kavrulmuş kajumuz da bence güzel. Bu kuru kavrum değil mi? Bu kuru kavrum. Bir de yağda kavrum var. Şu an elimizde o yok bizim.
Yağda kavrulan kaju pek sağlıklı değil. Aynı patates kızartması gibi düşünün yani. Aynı yağda 500 kere kavruluyor. Kuru kavrumda sadece ateş görüyor, o kadar.
Kavrulmuş fındık.
Ondan sonra ballı susamlı fıstık. Çekirdeği de çok sağlıklı. Ben de aldım. Akşamlar atıştırmalık olarak yiyeyim diye. Ama henüz yemedim. Çiğ badem de çok severim. Hatta bunun işte sütünü falan da yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuzdur.
Hadi ne yapıyorum?
Tamam. Ben de geliyorum. Burası paket odamız. Burası mutfak. Falan çekeceğim böyle. Seda da bize kahvaltı hazırlıyor. Bunlar da kutularımız. Böyle eser kuruyemiş. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor canım.
Bakın geçen videoda demiştim ananas sirkesi kocam getirirse alabilirsiniz. Getirdi. Buyurunuz. Ben denemeye başlayacağım. Bugün kahvaltıdan önce içiyorum. Aradığınız, bulamadığınız, düzenli tükettiğiniz ürünler varsa bunları da yazabilirsiniz bana. Onları da getirmeye çalışırız. Hani Brezilya cevizi olsun, başka ne dedi? Kan cevizi, bu tarz şeyleri aslında alabiliriz ama satılmadığı için, çok tüketilmediği için almıyoruz. Ama eğer bir talep olursa ona göre ürünleri getirebiliriz. Böyle bir imkanımız da var yani.
Hatta fiyatta paylaşabilirler. Daha uyguna ayarlamaya çalışırız.
Mesela Alper diyor ki düzenli pikan cevizi alıyordur. Bu fiyatı alıyorum diye söylersiniz. Biz belki daha uyguna bulup daha uygunu size verebiliriz. Bu şekilde. Acayip şoktayım. Sadece rutin kontrol olarak siparişlerimi kontrol etmek için girdim. Ve siparişim var. <laughs> Ay şaka gibi. Ben sipariş vermedim ama ay ben <laughs> sipariş vermedim. Çok şaşırdım. Çok heyecanlıyım. Bilmiyorum, bu sizin aranızdan biri mi bilmiyorum ama çok şaşırdım. Ben henüz internet sitesini paylaşmadan bu siparişi aldım. Onaylanmış. O yüzden bunları hazırlamamız lazım. Şimdi neler olduğunu ben yazayım. Hazırlayalım değil mi? <laughs> Kaçıyorsun.
Bir mi?
Aha, bir. Yarım yarım bir. Çok heyecanlı.
Oradan da küçük bir şeyler olsa
Ha, yapacağım. İlk siparişimiz bu şekilde hazır. Şöyle bir hediye ekledik. Bu şekilde.
Şuradan alabilirsin.
40 mı?
Bak ekran görüntüsü hemen çıkıyor zaten. İlk siparişimizi hazırladık. Bu şekilde. Çok tatlı oldu. <laughs> İçim kıpır kıpır. İlk siparişimi sizlere hazırlayacağımı sanıyordum pazartesi günü ama bugün nasip oldu. Olsun, sizlerinkinin ayrı bir tadı olacak bence. Bu arada sipariş verirken not ekleyebiliyorsunuz. Not eklerseniz benden geldiğinizi bilirim. Daha mutlu olurum. <laughs> Bakıyorum henüz not yok yani. <laughs> Notlara bakıyorum açıkçası. Öyle kargocuyu da aradım. Bugün 4 gibi gelip alacak. Ya yarın da sipariş evine ulaşır. Bu şekilde. <laughs>